Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Zengin. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Asya Çalışmaları Yüksek Lisans Bölümü Understanding Asian Cultures Through Literature and Film dersi kapsamında bu videoda çeşitli sinema eserlerinden aşina olduğumuz Mulan karakterine ait bilinen ilk yazılı eser olan Mulan Baladı ya da Mulan şiirinden bahsedeceğim. Şiirin milattan sonra beşinci veya altıncı yüzyıllarda ortaya çıktığı düşünülmektedir. Bu dönemde Mulan'ın hikayesi sözlü edebiyat ile nesilden nesile aktarılmıştır. Söz konusu dönemde Çin, Kuzey ve Güney hanedanlıkları olmak üzere iki parçadan oluşmakta ve kuzeyde milattan sonra üç yüz seksen altı ila beş yüz otuz beş yıllarında hüküm süren Kuzey Wei Hanedanlığı yer almaktadır. Hanedanlığın antik göçebe Xianbei halkının bir kolu olan Tabgaçlar tarafından kurulduğu söylenmektedir. Şiir, milattan sonra altı yüz on sekiz ila dokuz yüz yedi yılları arasında hüküm süren Tang Hanedanlığı zamanında ilk kez yazılı hale getirilmiştir. Şiir, Mulan'ın hikayesini detaylara girmeden çok sade ve kısa bir biçimde anlatmaktadır. Daha sonra Çin tarihinin çeşitli dönemlerinde hikayeye farklı detaylar ekleyen yazılı eserler de ortaya çıkmıştır. Ta ki günümüzde karşımıza çıkan sinema adaptasyonlarına kadar. Şiire geçmeden önce Mulan ne demek onu açıklayalım. Bilindiği üzere Çin'de ad soyad önce aile adı sonra kişinin adı olacak şekilde kullanılmaktadır. Mulan'ın tam adı Hua Mulan'dır. Aile ismi olan Hua çiçek anlamına gelmektedir. Mulan ise Asya'da yaygın olan pembe renkte bir manolya çiçeğidir. Şiir çok eski olduğundan şiirin hem İngilizce hem de Çince versiyonlarından yararlanarak kendimce şiirin anlamını çok saptırmadan Türkçe çevirisini yaptım. Daha önce de belirtildiği gibi şiir çok fazla detaya girmemektedir. İç geçirme sesleri, iç geçirme seslerini takip ederken Mulan hane kapısının önünde kumaş dokuyordu. Dokuma tezgahının sesi duyulmazken sadece kızın iç geçirmesi duyuluyordu. Sordular kıza, kimi düşünüyorsun? Sordular kıza, kime özlem duyuyorsun? Dedi ki, kimseyi düşünmüyorum, kimseye özlem duymuyorum.
Dün gece askeri emirleri gördüm. Hanımız büyük bir ordu topluyor. Askeri liste on iki parşömen tomarından oluşuyor. Her bir tomarda babamın adı var. Babacığımın büyük oğlu yok. Benim bir abim yok. Pazardan bir at ve eyer aldıktan sonra babamın yerine sefere katılmak istiyorum. Burada Mulan'ın askere katılacak kadar babasını çok sevdiği fikrini öğreniyoruz. Şark pazarından iyi bir at alır. Garp pazarından birer eyer ve eyer örtüsü alır. Cenup pazarından ise bir gem alır. Şimal pazarından ise uzun bir kamçı alır. Buradaki kuzey, güney, doğu, batı pazarları detayı, antik Çin şehirlerinin kuzey, güney, doğu, batı doğrultusunda bir plana sahip olmasından dolayıdır diyebiliriz. Sabah anne ve babasından ayrılıp yola koyulur. Gün batımında Sarı Nehrin kenarında kamp kurar. Anne ve babanın çağrısının sesi duyulmaz. Yalnızca Sarı Nehrin çağlayışı duyulur. Gün doğumunda Sarı Nehir'den ayrılıp yola koyulur. Gün batımında Kara Dağların tepesine varır. Anne ve babanın çağrısının sesi duyulmaz. Yalnızca yan dağlarındaki düşman süvarilerinin çığırışları duyulur. Binlerce kilometre boyunca savaşa katılır. Uçarcasına geçitleri ve dağları aşar. Kuzeyin rüzgarı altından gözcü çanlarının sesini iletir. Soğuk ışık demir zırhlar üzerinde parlar. General yüz savaş sonra ölür. Kahraman askerler on yıl sonra döner. Dönüşte Cennetin oğlunun huzuruna çıkarlar. Cennetin oğlu aydınlık salonda oturmaktadır. Liyakat parşömeninden on iki rütbe, yüzlerce, binlerce ödül güçlü adamlara bahşedilir. Cennetin oğlu imparator için kullanılan bir ifadedir. Kuzey Wei, Kuzey Wei Hanedanlığında hükümdar için kullanılan Cennetin oğlu tabiriyle Han tabirinin dönüşümlü olarak kullanıldığını görüyoruz. Han, Mulan'a ne istediğini sorar. Sarayda bir mevki istemem. Kilometrelerce yürüyebilecek iyi bir deve isterim. Beni memleketime götürmesi için.
Anne ve baba kızlarının geri geldiğini duyduğunda şehir duvarlarının dışına birbirlerine dayanarak çıkar. Küçük kız kardeşinin geri geldiğini duyan büyük kız kardeş hane kapısında kırmızı makyajını yapar. Ablasının geri geldiğini duyan büyük erkek, ablasının geri geldiğini duyan küçük erkek kardeş bıçağını biler, gözüne bir domuz ve kuzu kestirir. Doğudaki odamın kapısını açtım. Batıdaki odamın yatağında oturdum. Savaş kıyafetlerimi çıkardım. Eskiden giydiğim kıyafetleri giydim. Camın orada saçlarımı düzelttim. Aynanın karşısında yüzüme sarı çiçek tozunu sürdüm. Şehir yapılanmasında olduğu gibi geleneksel Çin evlerinde de kuzey-güney, doğu-batı doğrultusunda bir yerleşim görüyoruz. Şiirin bu kısmında Mulan ritüelistik bir biçimde eski kadın haline şeklen geri bürünmektedir. Yoldaşlarını görmek için kapıdan çıkar. Yoldaşlarının her biri şaşırıp kalır. on iki yıl seninle beraber yolculuk ettik. Senin genç bir kız olduğunu fark etmedik. Bunun üzerine Mulan, erkek tavşanın ayakları birbirine çarpar. Dişi tavşanın ise gözleri buğuludur. İki tavşan da kırlarda yan yana giderken benim erkek ya da kadın olduğumu nasıl ayırt edebilirsin? Belki de Mulan burada kadın erkek olarak her ne kadar görünüşte farklı olsak da birlikte bir şeyleri birlikte bir şeyler için mücadele ederken birbirimizden farkımızın kalmadığını vurgulamak istemiştir. Mulan, Çin Konfüçyüsçülüğünün zayıfladığı bir dönemde ortaya çıkmıştır. Ataerkil Konfüçyüsçülüğün yerine burada kadının ön plana çıktığını görmekteyiz. İmparatorun vaat ettiği makamları reddetmesi de bunun başka bir örneğini göstermekte. Tabi Mulan'ın babasına olan sevgisini Konfüçyüsçülükle bağdaştıran yorumlar da bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.